Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eviniz için en uygun elektrikli su ısıtıcısını bulmanıza yardımcı olacak bir video hazırladım. Videoda depolama özellikli 20 tane en iyi elektrikli su ısıtıcısını detaylı olarak inceleyeceğiz. Fiyat performans oranı, kapasite, güvenlik özellikleri ve daha birçok kriteri göz önünde bulundurarak sizler için en ideal seçenekleri belirlemeye çalıştım. Hadi birlikte en iyi 20 modeli keşfedelim. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eviniz için mükemmel elektrikli su ısıtıcısını bulmanıza yardımcı olacak kapsamlı bir rehber hazırladık. Peki, iyi bir elektrikli su ısıtıcısı seçerken nelere dikkat etmeliyiz? Öncelikle, ihtiyacınız olan su miktarını belirlemeniz gerekiyor. Ailenizin büyüklüğü, günlük su tüketiminiz ve kullanım alışkanlıklarınız bu konuda size yol gösterecektir. Ayrıca, su ısıtıcısının kapasitesi kadar, enerji verimliliği sınıfı da oldukça önemli. A enerji sınıfı, en yüksek verimliliği gösterir ve uzun vadede size tasarruf sağlar. Isıtma süresi, güvenlik özellikleri, örneğin, aşırı ısınma koruması, su tankının malzemesi ve garanti süresi gibi faktörleri de göz önünde bulundurmanızda fayda var. Unutmayın, kaliteli bir su ısıtıcısı, uzun yıllar boyunca sorunsuz bir şekilde çalışacak ve size sıcak su konforunu sağlayacaktır. Şimdi gelelim, en çok tercih edilen kapasitelerden olan 30 litrelik su ısıtıcılarına. Bu kategoride, piyasada oldukça beğenilen birkaç model var. Örneğin, Thermec Ceramic 30 V, dayanıklı seramik IC tankı ve uzun ömürlü performansıyla dikkat çekiyor. Electrolux EW30 Royal ise, sık tasarımı ve kullanıcı dostu özellikleriyle öne çıkıyor. Timberg SW730 V, fiyat performans dengesi açısından oldukça iyi bir seçenek. Edison S30V, güvenilirliği ve sağlamlığıyla biliniyor. Son olarak, Royal Klima Raha 30 enerji tasarrufu sağlayan özellikleriyle dikkat çekiyor. Her bir modelin kendine özgü avantajları ve dezavantajları var, bu yüzden ihtiyaçlarınıza en uygun olanı seçmeniz önemli. Videomuzda her bir modelin detaylı incelemesini bulabilirsiniz. 50 litrelik su ısıtıcılarına baktığımızda ise, daha büyük aileler veya daha yüksek su tüketimi olan evler için ideal seçenekler olduğunu görüyoruz. Ariston Duneone R50V, güçlü ısıtma performansı ve geniş kapasitesiyle öne çıkıyor. Electrolux EW50 Royal, 30 litrelik modelinde olduğu gibi, sık tasarımı ve güvenilirliğiyle tercih ediliyor.
Zanussi ZWS50 Azzurro, modern tasarımı ve enerji verimliliğiyle dikkat çeken bir diğer model. Edison R50 ise, 50 litrelik segmentte güvenilir bir seçenek olarak karşımıza çıkıyor. Yine, her bir modelin özelliklerini ve fiyatlarını karşılaştırarak, sizin için en uygun olanı seçebilirsiniz. Videomuzda, 50 litrelik modellerin de detaylı incelemelerini bulabilirsiniz. Umarım bu bilgiler, size en uygun elektrikli su ısıtıcısını seçmenizde yardımcı olur. Unutmayın, yorumlarınız ve sorularınız bizim için çok değerli. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 20 tane muhteşem depolu elektrikli su ısıtıcısını inceleyeceğiz. 2024'ün en iyilerini seçtik ve size detaylı bilgiler vereceğiz. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle, en iyi 80 litre kapasiteli kazanlara göz atalım. İlk sırada, Ariston ETS ve Ariston ETS V 1.5K, FA modeli var. Bu model, performansı ve dayanıklılığıyla biliniyor. Su ısıtma hızı oldukça iyi ve enerji verimliliği de oldukça yüksek. Sonrasında, Midea Maftay 15 modeli geliyor. Midea, güvenilir bir marka ve bu modelde beklentileri karşılıyor. Fiyat performans açısından oldukça iyi bir seçenek. Üçüncü sırada ise Zanussi ZW SET Orpheus modeli yer alıyor. Sık tasarımı ve kullanışlı özellikleriyle dikkat çekiyor. Dördüncü olarak, Haier S80 TWO modelini inceliyoruz. Bu model, uzun omurlu ve sağlam yapısıyla van çıkıyor. Son olarak, Thermec Titanium 50 H modelini ele alalım. Bu model, daha kompakt bir seçenek arayanlar için ideal. 80 litrelik bir kazan olmasına rağmen, tasarımıyla yerden tasarruf sağlıyor. Şimdi de, en iyi 100 litre kapasiteli kazanlara geçelim. 100 litrelik modeller, daha büyük aileler veya daha yüksek su tüketimi olan evler için mükemmel bir seçim. İlk sırada, Ariston Pro One R100 VPL modeli var. Ariston'un üstün performanslı modeli olarak van çıkıyor. İkinci olarak, Thermec Gro 100 modelini inceliyoruz. Bu model, hem performans hem de fiyat açısından dengeli bir seçenek. Üçüncü sırada, Zanussi ZW S100 Lorica modeli yer alıyor. Zanussi'nin kaliteli ve sık tasarımlı bir diğer ürünü.
Dördüncü sırada, Electrolux EW100 Trend modeli var. Electrolux'un güvenilirliği ve performansı, bu modelde de kendini gösteriyor. Beşinci olarak, Haier S100 Wi-Fi modelini ele alıyoruz. Haier'in 100 litrelik modeli de, diğer modelleri gibi sağlam ve dayanıklı. Son olarak, Midea 115 modelini inceleyerek listeyi tamamlıyoruz. Midea'nın 100 litrelik modeli de, güvenilirliği ve fiyat performansıyla dikkat çekiyor. Umarım bu bilgiler size yardımcı olmuştur. Unutmayın ki, en iyi su ısıtıcısı sizin ihtiyaçlarınıza ve bütçenize göre değişir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sorularınız varsa yorumlarda bekliyorum.